Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Bir önceki dersimizde recursive yani öz yinelemeli fonksiyonları anlatmıştık. Onunla ilgili bir tane örnek yapmak istedim daha çok pekiştirmeniz için. Bununla ilgili yapılabilecek en güzel örnek faktöriyel gibi geldi bana. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım videoyu uzatmamak adına. Şimdi faktöriyel nasıl bunu tanımlayabiliriz? Şöyle tanımlayabiliriz. Bir tane fonksiyon tanımlayalım buraya. Static diyelim. Dönüş tipi integer olsun. Buraya gelelim. Faktöriyel diyelim. Bir tane de parametre alsın içine, int n olsun, fark etmez. Z olsun. O olsun. O yapmak istedim. Aa, yapamıyoruz. X olsun. Yönü yapamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Saat çok erken. Kafam karışıyor. If diyelim. O eşit eşit 1 ise bir faktöriyel sonuçta 1 olacağı için buraya gelip return 1 diyebiliriz. Sonra alta gelip yani şuraya else deyip return. Şimdi asıl yapacağımız olay o 1 değilse. O 1 değilse biz faktöriyeli nasıl tanımlayabiliriz? Yani F5'i ben şey diye tanımlayamaz mıyım? Şöyle yapsam f faktöriyel 5 desek, faktöriyel 5, biz bunu şu şekilde tanımlayamaz mıyız? 4 faktöriyel çarpı 5. Bu şekilde tanımlayamaz mıyız biz 5 faktöriyeli? Tanımlarız değil mi? Yani sonuç olarak 5 şuradan itibaren bakın. Sonuç olarak 5 faktöriyel eşittir 5 çarpı 4 faktöriyel değil mi? Bu şekilde yazamaz mıyız biz? Yazarız. Niye yazamıyorum? 4 faktöriyel ne açılımı? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 5 faktöriyel de bu. Demek ki bu şekilde yazabiliriz. O zaman şunu kaldırıyoruz. Şunu da siliyoruz. Buraya geliyoruz şöyle. Bunun da prototip olarak işte o faktöriyel eşittir o çarpı o eksi 1 faktöriyel diye bu şekilde de prototip oluşturabiliriz şuradaki değişkenle. O zaman buraya gelip biz şunu yazamaz mıyız? O çarpı, parantez için alalım karışmasın. O çarpı o eksi 1 faktöriyel yapacağız. Yani şuraya yazıyoruz şu anda o eksi 1 faktöriyel yazacağız. Ama biz buraya gelip de bu sefer direkt o eksi 1 yazamayız. O eksi 1 yazarsak çok daha bambaşka şeyler döndürür bize. Hatta önce böyle yapalım. Bakalım bir görelim. Yapabilecek miyiz? Ama izin vermeyecek bize galiba. Evet, şunun için vermedi.
Buna ne demiş? Factorial record to compare block state int o int x yapsak. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Fonksiyon içinde tanımlamışız. Çok özür diliyorum. O yüzden hata veriyor. Şu an düzeldi gördüğünüz gibi. Sonra biz bunu gelip syso deyip buraya herhangi bir şey bize çıktı verelim sizce, işte factorial of ne diyelim da bunu yazmayalım biz şu an için, ona gerek yok. Şöyle yapalım, işte factorial işte 5'i bul diyelim mesela. Bize 120 sonucunu sizce bu döndürür mü? Bakalım. Döndürmedi. Gördüğünüz gibi 20'yi döndürdü. Niye 20'yi döndürdü? Gelin o yerine 5 yazalım. 1'e eşit mi? Değil. Gel buraya 5 çarpı 5 eksi 1'den 4. 5 çarpı 4'ten 20. Bunu döndürür. Peki biz buraya gidip de şöyle yazarsak factorial, yani recursive yaparsak, factorial o yapsak buraya, şu anda bize 120'yi verir mi? Vermez. Çünkü factorial o eksi 1 yapacağız. Sonuçta buraya biz ne yazmıştık? 5 çarpı 5 eksi 1. 5 çarpı o çarpı o eksi 1. Bu şekilde. O zaman gelin bunu çalıştıralım. Çıktı verecek mi? 120. Gördüğünüz gibi 5 faktöriyel de 120 eşit olduğu için hiçbir problem yok. Şunu biz şu şekilde yaparsak daha iyi anlayacaksınız. Bakın gerçekten şu şekilde yaparsak burada yazmak istediğimizi anlayacaksınız. Bakın şunu yaptık biz burada. Bakın fonksiyonumuz, hatta şöyle factorial yapalım daha da iyi anlayın. Fo'nun faktöriyeli, yani şurada gireceğimiz değerin faktöriyeli şu. Şurada yazdığımız şuranın prototipi. Bunu bastırdığımız zaman 120 sonucunu verdi. Peki burada bize ne anlatmak istiyor? Burada nasıl, neye göre sonuç yani şey oldu, 120 çıktı. Gelin bakalım şöyle. Şurada hemen üzerinde biraz konuşalım. Bunun nasıl bir şey yapmışız. Dedim ki bir tane fonksiyonu var dedim benim faktöriyel diye. Bir tane int parametresi var o. O'ya biz buradan 5 girdik. O eşittir 5 diyoruz buraya. Geldik sonra alt kısma. Dedim ki o 1 eşitse 1 döndür, değilse bunu yap. Dedim ki sonra burada ben return dedim. 5 çarpı, işte return'ı da yazsak olur mu? Yazalım. Return 5 çarpı Fact diye yazacağım bunu böyle. Hatta uzatalım. Faktöriyel kaç? O eksi 1, 5 eksi 1'den 4. Sonra da noktalı virgül. Şimdi buraya geldiği zaman bu 5'i yazdı. 5'i tuttu hafızada. Bakın böyle. 5'i hafızada tuttu. 5'i aldı kendi hafızasının bir kenarına. Arada çarpı var. Çarpıyı da yazdı. Sonra baktı ki burada faktöriyel 4'ü çağırmışım. Bakın burada ben faktöriyel 4'ü çağırmışım. Şöyle şurada bir fonksiyon çağrılmış tekrar. Bakıyor gene aynı fonksiyon. Geliyor tekrar başa. Diyor ki burada ne yapmışım diyor. Şunu şuraya yazmayalım, kafanız karışmasın. Şunu biraz daha aşağı yazarız. Biraz daha büyütelim şöyle. Yukarı doğru alalım. Sonra alalım 5 hafızada tut demiştik değil mi? Gelelim şuraya 5'i yazalım. Bakın 5 hafızada tuttuk. 5 çarpı, arada çarpı var. Faktöriyel 4 dedik. Geldik buraya, bakın faktöriyel 4. Buraya şuraya 4'ü koydu. 1'e eşit mi değil. Tekrar buraya geldi. Bu sefer de dedi ki faktöriyel 4 neye eşit? Şuna eşit değil mi? 4 çarpı faktöriyel 3 değil mi? Öyle değil mi? Buna eşit oldu bu sefer. Yani 5 çarpı şuranın genel olarak toplamı, şuranın genel olarak toplamı neye döndü arkadaşlar? 5 çarpı faktöriyel 4 dediği neydi? 5 çarpı 4 çarpı faktöriyel 3 oldu. Sonra baktı burada bir tane daha fonksiyon var. Bakın gördüğünüz gibi şurada. Bir fonksiyon daha geldi. Fonksiyona bakmadan önce dedi ki bunun başında bir tane değer var. Şurada bir değer var gördüğünüz gibi. Aldı bu değeri, geldi buraya yazdı tekrar. 5 çarpı 4. Sonra geldik biz tekrar buraya. Baktı ki burada 4 çarpı faktöriyel 3. Faktöriyel 3 ne? Tekrar buraya 3 yazdık. 1 eşit değil. Geldi buraya. 3 çarpı faktöriyel 2 değil mi? O da buna eşit. Faktöriyel 2 eşit. Sonra tuttu buradan 3'ü. Dedi ki 5 çarpı 4 çarpı faktöriyel 3 vardı. Komple temel olarak hepsi ne oldu bu sefer? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı faktöriyel oldu. Şöyle yani. Yanlış çizdik. Şöyle. Şurası bu arada faktöriyel 2. Belki arkadaşlar ses açık dinleyemiyorlardır. O yüzden bunları şuraya 2 diye daha düzgün bir şekilde yazayım.
Bu sefer ne oldu? Şuradan yeni fonksiyonumuz şu anda, fonksiyonumuzun döndürdüğü değer şu anda bu. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel. Bunu döndürecek ama faktöriyel burada yeni bir fonksiyonu tekrar çağırdığı için, yani kendi içerisinde tekrar çağırdığı için burayı hafızaya almıyor. Yani şu kısmı hafızaya almıyor. Diyor ki burada ben tekrar bir işlem yapmam gerekiyor diyor. O zaman diyor ben burada 3 yazdırılmış diyor çarpım yerinde. Bunu alayım diyor, hop buraya yazdırayım tekrar. 5 çarpı 4 çarpı 3. Sonra faktöriyel 2 ne? Tekrar gelelim buraya bakalım. Şunu biraz daha genişleteyim. Faktöriyel 2. Aldık bunu aşağıya. Dedi ki o yerine 2 yaz. 2 1 eşit mi? Değil. Gel buraya. 2 çarpı. Umarım görebiliyorsunuzdur. 2 çarpı faktöriyel 1. Değil mi? Faktöriyel 1. Peki. Şimdi bizim yeni fonksiyonumuz ne oldu? Yeni fonksiyonumuz şöyle bir şey oldu. Bakın. Bu sefer artık şöyle oldu. Gördüğünüz gibi şöyle en son çizdiğimiz mavi olan şu. Artık bizim son çizdiğimiz mavi olana döndü fonksiyon. Yani 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı faktöriyel 1. Şimdi bunu buraya yazdı. Bakın şuraya faktöriyel 2 çarpı faktöriyel 1 yazdı. Şimdi bunu kısaca F1 yazıyorum buraya. Ama dedi ki burada benim bir işlem daha yapmam lazım dedi. Bunu ben hafızadan sileyim o zaman dedi. Şurayı sileyim dedi hafızadan. Orayı değil. Şurayı. Ben bu işlemi hafızadan sileyim çünkü bunun hala bir sonucu yok. Ben hala bu sonucu hesaplamam lazım dedi. Geldi bunu tekrar buraya ne yaptı? 2, şuradaki 2'yi, yani şu 2 değerini tuttu buraya getirdi. Bıraktı. Şuraya. Bunu da silelim şuradan tekrar. Geldi. Hangi renkli bununla yazmıştık herhalde. Renkleri aynı yapmaya çalışıyorum ki kafanız karışmasın. Biraz vakit kaybediyoruz ama. Geldi 2'yi tuttu buraya yazdı. 2'yi de buraya yazdı. Sonra son aşama olarak ne var burada? Şu sayfayı biraz uzatabiliyor muyuz? Uzatabiliyoruz. Faktöriyel 1 kaldı. Biraz daha çekelim şunu. Alalım bunu şöyle. Faktöriyel 1. Ne de faktöriyel 1? Gelelim o yerine 1 yazdık. O 1'i eşitse return 1 döndür demiş. Bunun değeri de 1 döndürecek zaten. Geliyor sonra bunu da şöyle Şundan alıyor bu değeri de hop buraya geliyor. Çarpı 1 diyor. Yani bizim artık yeni dönüş değerimiz gördüğünüz gibi şöyle daha belli olmayacak olacak bir renk siyahla yapalım. Daha hiç uğraşmıyorum. Şurada siyah diyelim. Bakın artık bizim return değerimiz bu. Return'den geriye kalan bu. Bunun top çarpımı da neye eşit? 120'ye. Yani biz aslında oraya düz mantık return 120 yazdık gibi düşünebilirsiniz. 120'yi döndür 5 yazdığım zaman için. Yani arkadaşlar faktöriyelin tanımı şöyle belki SS almak isteyen arkadaşlar olur diye şöyle bir genişletelim olduğu kadar. Şöyle bakın arkadaşlar, mantığı bu şekilde. Yani dediğim gibi return 5 çarpı faktöriyel 4 diyorsunuz. 5'i hafızada tutuyor. Sonra faktöriyel 4'ten gelen buradaki bu sayıyı buluyor. Alıyor onu tekrar buraya atıyor. Sonra 4 çarpı faktöriyel 3. Aslında bize kısacası şunu yaptırıyor. Arkadaşlar bakın. Bize şunu yaptırıyor. Bunu yazmayacağım. Şöyle yapacağım. 5 çarpı faktöriyel 4 yazdık ya mesela biz ilk tarafta. Faktöriyel 4 de neye eşit? Faktöriyel 4 de neye eşit? Evet, 4 çarpı faktöriyel 3'e. Sonra diyor ki faktöriyel 3 yine işlem yapıyor. Yine fonksiyonu çağırmış. Siliyor bunu tekrar. Diyor ki başta yazdığımız 3 çarpı faktöriyel 2 diyor. Böyle yapıyor, böyle kapatıyor. Sonra diyor ki bir daha çağırmış fonksiyonu diyor. Sil. Çarpı 2 çarpı faktöriyel 1 diyor. Sonra da bakıyor ki faktöriyel 1'de çağırmış ama diyor burada bir koşul koymuş. Eğer diyor içindeki şu o değeri 1, yani bunu yazdığımız bu o değeri 1'e eşitse bana bir değerini döndür, fonksiyondan çık. Sonra geliyor bunun yerine de 1'i yazıyor. 5 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 2'den 2 çarpı 1'den sonuçta 120 oluyor. Aslında burada anlatmak, yani öz yineleme demek bu. Buranın mantığı bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur. Gayet uğraşarak, çabalayarak biraz anlatmaya çalıştım. Buradaki şu return'ın mantığını, ne şekilde çalıştığını. Umarım anlamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan herhangi bir şey, eksik olduğunu düşündüğünüz herhangi bir şey varsa mutlaka belirtebilirsiniz. O zaman hoşça kalın diyorum. İyi günler.